2020'ye girdik lan! 2020 bitti lan! 2022'ye girdik lan! 2023'e girdik lan! Yapmıyorum lan bu sene. Çıldırmıyorum. Lan oğlum 2023'e girdik! Lan oğlum 2026'ya girdik lan!
Evet, gerçekten girdik. 2026. Sizi bilmem ama bu yıl kesinlikle benim yılım olacak. Yapacağım ilk iş götümü kanepeden kaldırıp spor salonuna yazılmak ve çok kaslı bir çede dönüşmek. Daha sonra bir YouTube kanalı açacağım. İçine bir sürü video yükleyip deli gibi abone ve sponsorluk aldıktan sonra kendi markamı kuracağım. Kendi markamı kurduktan sonra ise internetten para kazanmayla alakalı yapay zekaya yazdırdığım e-kitabı sizlere satacağım. Ve daha sonra ise bir dakika. Geçen sene de aynı şeyleri yapacağımı söylemiştim. Ondan önceki sene de ve ondan önceki sene de. Bu hikayenin bir yerinde galiba sıkıntı var. Ama o sıkıntı kesinlikle bende değil. Değil mi? Hayır, ben öz saygılı bir adamım. Bugün bu işe başlıyoruz. İlk adımımız güneşin etrafında tam tur atmak olacak. İnsanları bilirsin. Çoğu geçmişte veya gelecekte, pek azı ise şimdiki zamanda yaşar. Yılbaşına birkaç gün kala şu gibi sözleri çoğu kişiden duyarsın. Oğlum bu yıl var ya bambaşka bir adam olacağım. Bakalım gerçekten olacak mı? Yılbaşından tam bir gün önce 364 gün boyunca gidilmeyecek olan o spor salonuna kayıt oldu ve telefonunu çıkarıp anı ölümsüzleştirmek için bir fotoğraf çekti. Daha sonraki gün antrenmanına başladı ve iyi hissetmediğini fark etti. İkinci gün ağrılar başladı. Üçüncü gün ben bugün dinlenmeliyim dedi ve keyif alamadı. Daha sonra fark etti ki istediği vücuda ulaşabilmesi için bu antrenmanları sürekli yapmalıydı. Bu farkındalık onu derinden sarstı ve telefonunda kaydırma kararı aldı. Kesinlikle irade eksikliğinden değil. Bu bir tercih meselesiydi. Öyle çok uzağa gitmenize gerek yok. Bu şahıs ya sensindir ya da arkadaşın. Bunun illa spor olması gerekmiyor. Mesela ben 2025'in başlarında YouTube kanalıma odaklanma kararı almıştım. Ve odaklanmış halimle anca 2 video atabilmişim. 12 aylık koca bir süreçte sadece 2 video. Hatta son videonun editini yetiştiremeseydim bir video olacaktı. Peki neden böyle oldu? Bir sürü yarım başlı yorumlar, bahaneler, editlerin uzunluğu, mükemmelliyetçilik ve buradayız. İlerleme olduysa bile çok yavaş. Komik, evet komik bir durum ama daha komik olan bir şey var. Yeni yıl gelince hepimiz nedense yeniden doğmuş, sanki bize yeni bir şans daha verilmiş gibi hissediyoruz. Halbuki böyle bir şey yok. Bir şey varsa o da şu ki dünya güneşin etrafında bir tur daha attı ve sen de ölüme bir tık daha yaklaştın. Bunun haricinde geriye kalan her şey insan icadı. Yani bu da demek oluyor ki yıl diye bir şey yok. Var ama aslında yok. Böyle dediğime bakmayın. Yılbaşı akşamları genel olarak hoşuma gidiyor benim. Çünkü o saatlerde abur cubur veya tatlı yiyince kendimi pişman hissetmiyorum. Sonuç olarak hayatımıza yeni bir sayfa açıyoruz. Bu bir veda partisi ama onların haberi yok. Olsun, bu yıl bizim yılımız olacak. Siz dönmeye devam. İnsanları anlayamıyorum, hele konu yılbaşı olunca. Bütün yıl boyunca hiçbir efor sarf etmeyen, hayatın sıradanlığına karşı ufacık bir başkaldırı adımı bile atamamış bu insanlar konu yılbaşına gelince geleceğe umut dolu bakıyorlar. Yeni yıl ve yeni ben. Evet, söylemesi çok basit ve umut verici. Ama gerçek maalesef şu ki değişen tek şey var, o da sayı. Ve bu sayı 12 ayda bir artıyor. Bu artan sayımız gerek maddi gerek manevi olsun sana hiçbir şey katmıyor. Yıl boyunca yerinde sayıklayan sen nasıl olur da kendinden hiçbir şüphe duymayıp bu yılın iyi olmadığını ve bir sonraki yılın muhteşem olacağını savunabilirsin?
Senin değişmen lazım, yılın değil. Hayır, kişisel gelişim koçunuz olmak istemiyorum. Size para kazandırmak istemiyorum. Kasta kazandırmak istemiyorum. Dropshipping de yapmayı öğretmek istemiyorum. Size sadece farkındalık kazandırmak istiyorum. Ve farkındalık şu ki geleceğe umut bağlamamak. Size az önce spor örneği vermiştim. Spora başladı, antrenman yaptı ve bıraktı. Bu hikaye uydurulmuş bir hikaye değil. Gerçek ve yaşanmış bir hikaye. Hem de 3 kere. Neden 3 kere? Çünkü 3 senedir spor salonunda ağırlıkları irili ufaklı mincikleyen ben takvimlerde tarih 1 Ocağı gösterdiğinde spor salonumda adım atacak yer bulamıyordum. Sanki o güne özel spor salonları ücretsizdi. Niye o güne özel diyorum? Çünkü o gün kalabalıkta gördüğüm pek çok yüzü nedense bir daha göremiyordum. Yok oluyorlardı bir anda. Sürü psikolojisinin varlığı üzerine bir argüman sunacak olsaydım işte bu örneği sunardım. Aa, ama ben 1 Ocak'tan sonra da devam ettim. İstisnalar kaideyi bozmasın. Lütfen. Video yapıyoruz burada. Pekala, konumuza geri dönelim. Verdiğim örnekten sonra bir farkındalık kazandık. Demek ki neymiş? Yılda bir sorun yokmuş. Yeni yıl bize bir şey vaat etmiyormuş. Noel Baba bizlere elini uzatmıyormuş. Evet, bu da demek oluyor ki hayatının tüm sorumluluğu yine senin ellerinde. Ne yani, hayattan şans mı diliyorsun? Daha şans yaratabilecek en ufak adımı bile atmıyorsun. 365 günde bir döngüyü başa saran bu soyut insan icadı anlaşılan sana tarihi göstermekten başka hiçbir şey vaat etmeyecek. Bizler yeni bir yolculuğa adım atmak için sürekli mükemmel anı yakalamaya çalışan canlılarız. Ders mi çalışmalıyım? Ertesi sabah masama oturacağım. Yeni bir alışkanlık mı kazanmalıyım? Tam 1 Ocak'ta başlıyorum. Video mu yapmalıyım? İlham geldiği anda başlıyorum. Pazartesi başlıyorum. Ay başı. Bunlar aynı illüzyonun farklı maskeleri. Hayır, ilham gelmeyecek. 1 Ocak gelmeyecek. Ertesi sabah gelmeyecek. Aybaşı gelmeyecek. Pazartesi de gelmeyecek. Geleceği kontrol etmeye çalışıyorsun ama edemezsin. Şu an yapmaktan kaçtığın şeyi ileride nasıl yapacaksın? Bu tamamen bir illüzyondan ibaret. Ne kadar beklersen bekle ama hiçbir zaman kendini hazır hissetmeyeceksin. Bu gerçeklik canını yakar. Lakin seni bir seviye üste taşır. Çünkü farkındalık kontrol getirir. Kontrolü de hayatının sorumluluğunu eline alarak elde edersin. Değişmesi gereken tarih değil, sensin. O yüzden bugün kendine bir iyilik yap ve döngüyü kır. Eğer bu video seni rahatsız ettiyse işini doğru bir şekilde yaptı. Bakalım tüm bu sorunların ana nedeni yılın kendisi mi yoksa sen misin? Bu sorunun cevabını en iyi sen biliyorsun.